Şimdi ayarlar menümüzün altındaki önemli işlemleri inceleyeceğiz. Öncelikle ayarlar menümüze girmek için sağ taraftaki ayarlar menüsünden ayarlar kısmına basıyoruz. Burada ele alacağımız ilk konu imza özelliği açma. Yani kişisel bilgilerimizi her iletimizle beraber göndermek. Bunu yapmak için genel sekmesinin altındaki en aşağılarda imza kısmına geliyoruz. Burada imza yok işaretli. Biz aşağıdaki radyo box işaretliyoruz. Daha sonra buraya göndermek istediğimiz imzamızı yazıyoruz. Buraya iş adresi, telefon numarası, başka mail adresi gibi bir sürü seçenek ekleyebiliriz. Daha sonra buradan normal metin seçeneklerinden özelliklerini de değiştirebiliriz. Aşağıya gelip değişiklikleri kaydet diyerek imza özelliğimizi açmış oluyoruz. İkinci ele alacağımız konu ise tekrar ayarlar menüsüne girip buradan filtreler özelliğimiz. Her mail adresi için bir filtre oluşturabiliriz. Şimdi bunları nasıl yapıyoruz? Öncelikle yeni filtre oluştur diyelim. Burada belli koşullarımız var. Her bir koşul için ikinci e, sayfamızda bize bir eylem yapmamızı soracak. Bunu ayarlayabiliriz. Şimdi koşullarımıza bakalım öncelikle. Koşullarımız bir mail adresinden gelen işlemler için bazı eylemlere uygulayabiliriz. Ya da alıcıya göre uygulayabiliriz. Konusuna göre bazı eylemleri yaptırabiliriz. İçerdiği kelimelere ya da içermediği kelimelere göre yaptırabiliriz. Bunun dışında eki olanlara göre ya da boyutu belli bir rakamdan büyük olanlara göre yaptırabiliriz. Şimdi biz bunu gönderene göre deneyelim. Mail adresimizi yazalım. Bu adresten gönderilen mailler için bir filtre oluşturalım. Burada yapabileceğimiz seçenekleri bize sıralıyor. Direkt gelen kutusunu atlayıp istersek arşivleyebiliriz. Daha sonra okundu olarak işaretleyebiliriz. Okunmasa bile direkt geldiğinde okundu olarak işaretler yani. Yıldız ekleyebiliriz. Önemli kutumuzu atar. Etiket uygulayabiliriz. Yani buradan herhangi bir tane klasörümüze gelmesini sağlayabiliriz. Yönlendirebiliriz. Yönlendirme adresi ekleyip başka bir mail adresine göndermemizi sağlayabiliriz. Geldiğinde direkt silebiliriz. Asla spam'e göndermemesini seçebiliriz. Her zaman önemli postalara ekleyebiliriz. Hiçbir zaman e-postalara ekleme seçeneğini işaretleyebiliriz. Daha sonra bir de buradan kategoriyi seçebiliriz. Kişisel, sosyal tanıtımlar vesaire diye. Biz bunu buradan gelen mailleri etiket uygula deyip hangi klasöre geleceğini seçelim. Buradan BÖTE klasörüne gelsin. semihinan nokta com hotmail nokta com adresinden gelen mesajlar bu filtreyi oluşturduktan sonra BÖTE klasörüne gelecektir. Filtre oluştur diyelim. Filtremiz oluşturuldu. Üçüncü bir özelliğimiz ise yönlendirme yapmak. Yönlendirme yapma bize gelen mailleri başka bir maile de yollama demektir. Buradan yönlendirme adresi ekle diyerek bu işlemi yapabiliriz. semih nokta t r et hotmail nokta com deyip Devam dersek onay kodunu girip doğruladığımızda artık yönlendirme yapılmış demektir. Buraya gelen mailler semih inan nokta com, semih inan hotmail nokta com adresine gelecektir. Dördüncü bir özelliğimiz temalar. Temalar dış görünüşümüzü düzeltmemizi sağlar. Örneğin biz buradan istediğimiz bir tanesini yapalım. Dağlar temasını seçtiğimizde bizden şehir bilgisi istedi. Şehri de Bolu yazdık. Kaydet dedik. Dağlar temamız geldi. Ayarlar özelliklerimiz bu kadar.